Bugün çok eğleneceğiz. İnanılmaz sayıda paket var. Gerçekten her yerde paket var ve siz inanılmaz şeyler yapıyorsunuz bu aralar. Son videolara gelen like sayıları, like oranları %99.1 burada. %99.3 ve 4870 like burada, 5000 like olacak neredeyse. Şimdi ben bu videoda hiçbir şekilde like istemek istemiyorum. Videonun içinde, video boyunca, diğer bu like attığınız videolarda da hep video boyunca like istedim ve çok like attınız. Bu videoda sadece videonun başında söylüyorum. Şimdiden herkes like atsın. Bir daha like demeyeyim abi ve herkes atsın ama sen de at, sen de at, bir daha da like demiyorum bu videoda. Herkes like atsın. Bu videoda 3000 4000 beğeni geçsin. Efsane videolar devam etsin. Daha da istemeyeceğim. Abone olmayanlar da abone olsun. Bildirimleri açsın. Bugün salı olduğu için de arkadaşlar hype da var. Telefondan izleyenler like attıktan sonra hype'ı da atsın. Başka like istemiyorum ama gerçekten bakın video boyunca like isteyince like atıyorsunuz. Videonun sadece başında söyleyince atmıyorsunuz. O yüzden ben de video boyunca istemek zorunda kalıyorum. Bakıyorum video boyunca like istemişim. Böyle bir yerde sıkıcı olmuş, bir şey olmuş ama buna zorunda kalmayalım abi. Siz atın videonun başında. Tamam, şimdi başlıyorum. Ha, eğlenirseniz atın. İlla şu an atın demiyorum. Eğlenirseniz de atabilirsiniz. Onda da bir problem yok. Videoda eğlen ama aklınıza getirmeyeceğim ha. O yüzden şimdiden atarsanız sevinirim. Her türlü güzel olacak bu video. Ben size garantisini veriyorum. Bastık. İlk paket abi 101 109 tots paketleri. İlk paketle başlıyoruz. 102 artı garanti geliyor. Fransa, MO, Lyon hocam. Kaçsın sen? Aa, 105 ile falan başlayacağız sandım. 103 ile başladık, olsun 10 puan. Hesap.com.tr üzerinden uygun fiyatlı indirimli FC Points alabilirsiniz. Buradan aldığınız FC Points'ler anında hesabınıza yatıyor. Hiç beklemeden direkt olarak hesabınızda. Tamamen ücretsiz bir şekilde buradan çekilişlere katılabiliyorsunuz. Burada sürekli çekilişler açılıyor. FC Mobile için de çekiliş açılacak. Dediğim gibi ilgi gösterirseniz hemen açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Videomuza devam edelim. 101-109 arası olduğu için 103 gelmesi gayet güzel oldu abi. Fena değil yani. Bir tık üst bir oyuncu geldi. Şimdi her yerde paket var dediğim gibi. Gerçekten dolu paket var. Liglerde de paket olduğu için bugün güzel bir paket açılımı yapacağız ve direkt olarak bam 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 paketlerimi açacağım. Şimdi sırada ligler var. Hesap hesap gideceğiz. Direkt olarak paketle başladık. Çünkü hafta sonu turnuvasındaki paket arka plana atılmıyor. Maç bittiği anda açmak zorunda kalıyoruz ve bu şekilde açıyoruz. Şimdi 103-109 paketimiz var. Bu pakette geliyor. Haydi EA. Şöyle bize bir 108 109'lar. Bu arada şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Video boyunca demeyeceğimi söz vermiştim ama videoya like atanlara bugün yorum göstermeyeceğim ama bugün sadece paket açmak istiyorum çünkü. Ama like atanlara 108'ler 109'lar yağmur gibi geliyor. Aşağıdan yorumlardan bakabilirsiniz. Yani like attım 108 çıktı, like attım 109 çıktı. Yorumlarınız çok arttı bu aralar. Gerçekten like atmanın şansı arttırması yine başladı galiba. O yüzden atabilirsiniz. Hadi bakalım 103 109. Umarım like atan herkese de çok güzel şeyler çıkar. Umarım bize de güzel bir şeyler çıkar. 103 109 paketi ama 104 geliyor. Değil mi? Bir dakika, bu kim lan?
104 işte tamam. Stoper zannediyordum bunu ama bu güzel olmadı. Yani 103 de çıksa 10 puan, 104 de çıksa 10 puan. Olsun. Güzel olmamış olabilir ama olsun, sıkıntı değil. <laughs> Hemen uzatmalara giriyoruz. Bugün keyfim yerinde abi. Çünkü bugün güzel şeyler yaşayacağımızdan emin gibiyim ya. Çok fazla paket var. Her yerde paket var. Bugün illa bir yerlerden vuracağız abi. Bugün bir yerlerden vurmadan dönmeyeceğiz. Açacağım paketleri ve çok güzel şeyler çıkartacağız. Ama EA bize birazcık böyle bir şans gelsin yani. Bize birazcık, herkes like'ını da attı biliyorum ben. İnanıyorum abi, takipçilerime güveniyorum. Artık iş sende EA. Herkes like'ını attı, o şansları bastırdı. O şansları da bastırdığı için artık gerisi sende EA'cim. Hadi artık. Haydi artık. 108, 109'lar. Buradan bir çıksa bir kere. Vallahi billahi bak. Buradan abi öyle bir ihtimal var mı? Buradan bir şey çıkartan var mı? Lütfen yorumlara yazın ya. Şu 2500 puanlık paketten. Bana 101'den yüksek bir oyuncu daha gelmedi. 106, 109 kısmı bile var bu paketin ya. Hadi ye artık. Abi buradan gerçekten bir şey çıkabiliyor mu? Biz boşu boşuna mı açıyoruz bu paketi? Ben gerçekten anlamıyorum. 15 puan da çıkmıyor. Hadi 15 puan çıksa şuradan toplamda 100 puan biriktirip belki bir şeyler alabiliriz. Ama o da çıkmıyor abi. Buradan hiçbir şey çıkmayacak mı hiçbir zaman ya? Hani gerçekten 100 çıkıyor maksimum abi. En iyi bu çıkıyor ya. En iyi 100 ya da 101 çıkıyor. O da hiçbir işe yaramıyor zaten. Takasa basıyoruz yani. 3 tane ondan veriyoruz zaten. Bize en iyi ihtimalle bir tane ondan veriyor. Abi açmasak mı artık? Yani ihtimali yok mu? Anlamadım ki. Neyse daha bitmedi. Daha paketlerimiz var. Takastan da bir paket açmak istiyorum. Bir takasa gireceğim. Tamam mı? Oyuncu takasına gireceğim. Buradan Tots'a gireceğim. Tots'tan da şu paket var ya. Bu paket aslında mantıklı bir paket değil. 104 çıktığı anda bizi batıran bir paket ama bu hesapta hiç açmamışız. O yüzden bir tane de açabiliriz abi ya. Bir tane de açalım, bir şey olmaz. 2 tane 103. 2 tane 102. Herkes Instagram'da, Twitter'da falan bu paketi çok beğeniyor. Özellikle Twitter'da çok görüyorum. Bu pakete 50 puan veriyoruz. Yani 106 ve üstü çıkmadığı sürece zarar oluyor bu paket. Onu da söyleyebilirim arkadaşlar ama şansımızı deneyelim. Paket açmayı da seviyoruz. O yüzden açıyoruz. Ne kadar mantıklı bu paket, orası artık başka bir yerlere kalmış ama haydi oğlum ye ya. Bugün bütün hesaplara birer tane bundan da açacağım gibi duruyor. Hadi oğlum ye. 104 verme. 105 de verme ya. Hadi oğlum benim ya. Brezilya abi. Abi, abi, abi yapma bunu ya. Abi ağlayacağım ya. Moralim bozuldu oğlum. Manyak derecede moralim bozuldu ya. Herkes bu paketi övüyor diye açtım, pakete bak. Abi boş yani çok. Abi bir dakika, bu paketi şu an bugün bütün hesapları açmaya karar verdim. Açacağım ama diğer hesapları da açacağım ama inşallah sıkıntıya girmeyiz. Yani gerçekten yani problem yaşamak istemiyoruz abi. Çok güzel, çok keyifli girdim ben bu videoya. Yani istemiyorum da o istediğim şeyi, şans artsın diye istediğim şeyi. Umarım atmışsınızdır yani abi. Bak bahsetmek dahi istemiyorum. Sinir olduğunuzu biliyorum. Olmayın diye uğraşıyorum ama abi bak bahsedince şansımız artıyor. Bahsetmeyince düşüyor mu, ne oluyor? Tamam bir dakika abi, herkes attı, sakin. Daha videonun başındayız. Daha ilk hesaptayız. Daha bir sürü şey yaşayacağız ya. Haydi takas edilemeyen oyuncu gel. Gel artık. Rica ediyorum. Geldin mi? Buradan bir 108 falan çıkması lazım toparlamamız için abi. Hadi ya. MOO Hollandalı. Twente mi? Twente mi? Twente mi? Station mi?
Bu ne oluyor abi şu an? Ne yaşıyoruz biz? Ben merak ediyorum, meraktan soruyorum. Tamamen meraktan soruyorum. Ne yaşıyoruz abi? Ne yaşıyoruz? Çok merak ediyorum tamamen yani. Sadece merak. Şaka mı? Gerçek mi bu? Hemen diğer hesap. Hadi yiyek. Şuradan güzel başlayabilir miyiz diğer hesaba? Rica ediyorum. Neon mu? Tots garanti değil. Abi Tots garanti de iki tane 100 artı oyuncu geliyor. Güzel, fena değil ama Tots da çok yüksek olmayacak o zaman. Çünkü bu paket Tots garanti. Tots da 101 geldi abi. Aslında güzel olmadı. Tots da 101 geldi. Çünkü Tots garanti yola gidiyorsa abi en az 101'in üstünde bir oyuncu daha ekstra gelmiş oluyor. Ama yine de çok da beğenmedik abi bu işi biz. Ana sayfaya geliyorum. Yani iki tane 101 çıkacağına bir tane 102 Tots çıksa belki de daha iyi olacak. Önce bir uzatmalara gireceğim liglere girmeden. 9000 cevher var bu hesapta. Bu hesapta belki 7000 cevher harcayabilirim. Bakarız abi. Ama Yeğicim rica ediyorum bak. Hiçbir şey çıkmazsa zaten bütün hesaplarda 4000 cevherlik paketi de muhtemelen açabilirim. Yani duruma göre bakarız. Ama EA'cim haydi bak buralardan bizi bir coştur. Buralardan bizi bir coşturmalısın gibi geliyor sanki bana. Evet çok güzel abi. 5 puanla başladık. Bu hesap biraz daha iyi gidiyor sanki. Bakalım. Bakalım ne gelecek. Hadi oğlum. Hadi oğlum ya. Yap bir güzellik. Yap bir şovunu bizim için. Evet 99. Fena değil diyelim. Ne diyelim abi. Buradan ben... Yani 96-105 arası diyor. Bari 104 falan satılabilir çıksın. Mesela 103 de çıkmıyor. 106-109 var burada. Buraya zaten hiç gitmedi. Gidecek mi bilmiyorum. Bu paketten 100. defa falan açıyorum ya. 400 tane falan oyuncu çıktı bu paketten toplamda şu ana kadar. 15 puan nice. Alırız abi. İşte böyle ya. O 15 puanı biraz daha fazla arttır ya. Biraz daha fazla ver abi. Hadi abi buradan ne geliyor? Lütfen. Lütfen. Bir tane daha 15 puanı çok okeyim bu arada. Zaten başka bir şey çıkma şansı yok herhalde. Arada bir 15 puan geliyor. O da günde bir tane. 9 pakette 30 yani 9 kere 36 seçenekte bir tane geliyor. Neyse. Neyse fena değil. Tamam. Tamam okeyiz abi. 15 puan da aldık. 5 puan da aldık. 20 puan aldık. Hemen o 20 puanımı da almak istiyorum. Ama EA bugün en az bir tane 107 istiyoruz bak. Bugün en az bir tane 107 gen oyuncu kesinlikle ve kesinlikle istemekteyiz. Haberin olsun yani. Kesin 35 puanımız varmış orada. Gayet güzel. Fena değil yani. Birazcık güzel şeyler olabilir. Şimdi liglere giriyoruz. Liglerden paketimizi açacağız. Her yerde paket var. Bir sürü paket var. Durmadan paket açıyoruz. Sonsuz paket açıyoruz. İkinci hesaptayız. Daha videonun ilk dakikalarındayız hatta. Sadece paket açıyorum video boyunca. Hadi abi 103 109. Yap bize bir güzellik ya. 103 109 var ya. Sen var ya adamın dibisin. En az 105 geldi abi bu paketten. İşte bu ya. En az 105 geldi en az. En az 105 aldık abi. Fransa. Ve o. Lyon. Bu kimdi? 103 olamaz. Aa 103. Tolisso. Az önce çıkardık. Niye kafam karıştı? Abi niye bunları yaşıyoruz biz? Ben çözemedim de yani mesela. Biz niye böyle şeyler yaşıyoruz şu an? Yey dalga mı geçiyorsun? Abi açacağım ya. Bir tane bu hesapta açacağım 4000 cevheri. Bu hesapta 4000 cevheri mecburen açacağım.
Belki bir şey çıkar. Abi EA benim bütün umudum kesildi şu anda. Benim bütün yükselemiyorum da abi ya, bu ne? Hadi abi artık. Abi çok felaket 99 sezdik ya. 99 çıkacak paketten abi. 99 izleyin. 99 abi. Net 99 geliyor. Alman Santrafor. Werder Bremen 99. 101. Evet. İnanılmaz. Tots bile gelmedi. 3000 cevherlik pakette sıra. İnanılmaz bir paket açılımı oluyor abi ama böyle mi olacak? Ben bu kadar para paket biriktiriyorum. Hani böyle mi olacak hep EA'cim? Hani bu kadar oynuyoruz ya mesela, bu kadar cevher falan kasıyoruz. Kolay değil mesela hani. Hani her gün bir şekilde ayarlıyoruz. Her gün bütün etkinlikleri, bütün görevleri sonuna kadar yapıp ayarlıyoruz bunları. Her gün mü böyle olacak? Çok merak etmeye başladım. Hadi bakalım abi. Lütfen artık bir şey ver yani. Birazcık da artık abartmadan artık rica ediyoruz. Artık gerçekten rica etmeye başladım. MO mu? MDO bu sefer. Nis mi? Kim lan bu? Oğlum bu kim lan? Olur. Ndombele. Neyse en azından bir 105. En azından ufak bir yükselti yaşadığımız için çok da memnunum açıkçası. Yani buna bile memnun oluyoruz. Şimdi takastaki paketi de açacağım. Takastaki paketi de açalım abi ya. Bir şey olmaz, açalım. Oyuncu takasına geldik. Tots'a geldik. Yani bu paketi açacağım. Bu paketi bu hesapta iki kere açmışım. Yani arkadaşlar çok oyuncu kaybediyoruz bu paket yüzünden. Ciddi anlamda çok oyuncu kaybediyoruz. 50 puan veriyoruz yani bu pakete. Aa, 102'lik oyuncu yokmuş ama açmayacağım ya. Açmayacağım abi. Çok açmışız zaten bu hesaba. Hemen diğer hesaba geçiyoruz. Kazananı tebrik ederiz diyor. Tebrik ediyorsun ama hocam bir... Evet, Tots yolundayız. Güzel. Fransa. Hadi abi lütfen yap artık. Barcola lütfen. Barcola lütfen, Barcola lütfen, Barcola, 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 işte bu ya. 60 puanımı atarım cebime, keyfime bakarım. Bu kadar abi. Bir tane de yanında 100. Adamsın lan. Vallahi billahi işte bu ya. Tamam. Tamam abi, 101 109'dan aldık. Bak 101 109, 103 109'da değil. Çok temiz aldık orayı. Hafta sonu görevinden çektik. Çok güzel abi. Tertemiz oldu. Mis gibi oldu. Böyle devam lütfen. Bu hesaba bir şeyler olsun. Bak bu hesapta 10.000 FC Points de var. 10.000 de cevher var. Bu hesaba da herhalde 4000 cevherlik paketi açacağız. Açacağız. Herhalde değil. Garanti açacağız abi. Kesinlikle açacağım bu hesaba 4000 cevherlik paketi. 350 FC Points'lik paketi açmayız. Daha sonraki günlere saklarız. FC Points'leri de bu kadar yemeyelim. Bu hesapta bu arada 50 puan var. Yani buradan 5 puan çıkarsa ve 3 paket üst üste 15 puan alırsak ki verdi. 3 paket üst üste 15 puan alırsak bir 10.000 cevher daha alabiliriz. Yani şu paketten bir tane daha açabiliriz. Hadi abi. 3 paket üst üste 15 puan gelir mi? Yani gelmese de güzel bir oyuncu gelse de yeter bize ya. Birazcık yani hiç çıka bak 102 gen değil de 103 gen oyuncu ve üstüne çok okeyim abi. 103 gen oyuncu ve üstüne inanılmaz sevineceğim gerçekten. Çünkü abi 103 gen ben daha göremedim bu paketten ya. Aha 15 çok güzel abi. Bir tane iki tane 15 puan, 30 puan kaldı biliyor musunuz 100 puanı? Gayet güzel. Gayet iyi bak, o işi sevdim. Haydi bir paket daha geliyor. Ne geliyor? Güzel bir şeyler olur. Olacak bence abi. Bir yerde bir şeyler olması lazım. Çok güzel. 2 tane 15 puan aldık. Bir tane 15 puan kaldı. Müthiş. Tamam abi bak bu hesap mesela güzel. Bu hesap gayet güzel oldu abi. Çok güzel. 85 puan yaptık orayı. Çok iyi gidiyor şu an.
Bu hesapta gayet güzel. Hesap başı birer tane de çıkarmış olduk. Bayağı da güzel oldu abi ya. Gerçekten bu işi sevdim. Çok da güzel gidiyor. Bu arada size bir şey de göstereceğim abi. Kesinlikle almanız gerekiyor artık. Yani ben aldım ve denedim, test ettim. Görevleri falan da bugün çok yaptım yani ve bayağı bir oyuncuyu beğendim. Abi oyuncunun özelliklerine de bugün tekrardan gireceğiz. Bir önceki hesapta galiba sıfırdan FC hesabında. Şimdi önce bir buraya kadar açacağım bu sefer. Sıfırdan FC hesabında inanılmaz ötesi bir şey var abi. Yani gerçekten dehşet iyi bir şey var. O Müller 108 gen Müller EA herkese bedava dağıtıyor eğer puanlarınızı gereksiz harcamadıysanız. Bayağı iyi yani. Onu herkes alsın abi. 108 gen Müller'i takas kısmından herkes alsın. Eğer 107 gen ve altında forvetleriniz varsa, 107 gen varsa almayın. 106 varsa da alabilirsiniz. Belki 105 ve 6 ise kesin alın abi 108 gen Müller'i. Bastık bu pakete de. Haydi oğlum EA yap bize bir güzellik ya. Şuradan da gelir mi bir güzellik? İsviçre mi? Bu kaçtı ya? Bunun kaç olduğunu hatırlamıyorum. O yüzden hiç heyecanlanmıyorum abi. 103 de olabilir çünkü. Evet, Zakaria 103. Maalesef 103 abi. Evet. Çok seri paketlere devam ediyoruz. Arkadaşlar ana sayfaya geldim. Mağazaya geldim. Ve 11.000 cevher var. Gayet güzel. 4000'i vereceğim galiba değil mi? 4000 verelim. Aynen abi. Oğlum hiç paket yok lan. Ben mesela FC Points paket açılımı yapmaya kalksam yapamıyorum ha bu hesapta şu an. İnanılmaz gerçekten. Premier Lig Tots'a kadar da biraz bekleriz. Dünkü videoyu ne kadar like attığınızı bilmiyorum. Çünkü ben bu videoyu çekerken daha yayınlanmadı. En son FC Points paket açılımı 4000 like olunca FC Points paket açılımı yapacağız. Perşembe günü veya Cuma günü falan yaparız ya FC Points paket açılımını. Haydi günlük teklif geliyor. Günlük teklif geliyor. Bastım oğlum. Tots yolu ya. Tots yolu ya. Tots yolu dedik abi. Tots yolu dedik. Yapma gözünü seveyim Fransa. Abi Tots değil ama Fransız mesela, anladın mı? Daha güzel şeyler yaşayabilirdik. Çok daha güzelleri. 101 Rabiot. Bu paketten paso 101 çıkıyor. Neyse, problem değil. Arkadaşlar bu paketi de açıyorum. 3000 cevherlik bir paket daha var. Durmadan paket var zaten. Bitmiyor paketler. Paketler bitmiyor. Paketlere devam ediyoruz. Durmadan paket açıyoruz. Haydi EA yap bize bir güzellik. Bak çok güzel bir şey yaşadık bir tane ama 107 minimum bir tane almamız lazım bugün ya. Bugünü bir tane 107 ve üzeriyle kaparsak var ya çok güzel olur. Bu hesapta da çok güzel puanlar var. 107'ler bu hesaba çok güzel akar. 106, 107 var ya bu hesabı çok felaket coşturur. Fransa sol kanat dedin. Hadi Barcola. Barcola, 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 Barcola. Barcola. Keyifler çok yerinde Barcola ile beraber. Keyifler paşalar gibi yerinde abi, ben dayanamayacağım, bu paketi de açıyorum. Ama arkadaşlar like istemeyeceğime söz vermiştim. Ama ekstradan bir tane 350 FC Points'lik paket ekledim. Çünkü gaza geldim. Ciddi anlamda gaza geldim. 350 FC Points'lik paket ekliyorum. Video boyunca da like istemedim. Sadece başında istedim ve son paketteyiz. Artık işin şakası makası kalmayan bir kısımdayız arkadaşlar. Artık şu anda da isteyelim yani.
Şu anda da isteyebilelim bence. Şu an istiyorum arkadaşlar. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda like istiyorum. Atarsanız sevinirim. 350 FC Points'i veriyorum çünkü. 350 FC Points de yani ne kadar, gelin bir bakalım. Herkes like atsın abi. Like atarsanız şansımız yükselecek. Daha önceki videoda çok merak ettim. Bak 350 FC Points. Ya bir dakika, bu gün bu 2x tamamlama mı? Normal fiyatlarına bakalım. Abi bak 500 230 lira. 200 liralık falan bir paket yani. 200 liralık falan bir paket yani arkadaşlar bu. 100 lira, 150, 200 lirayı tak diye basacağım. Siz de bir tık tık like atacaksınız. Çoğunuz televizyondan izliyorsunuz bu arada, bunu da biliyorum. Televizyondan izleyenler kumandayı ele alın mı? Tık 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 basılıyor mu? Basıldı. Herkes like'ını attı mı? Basıyorum hadi. Haydi abi, bu video 3000 beğeniyi geçecek iyi. Ona göre bir oyuncu ver. İki tane 106'yı aldık. Çok güzel aldık bu arada. Hep de tek hesaba mı aldık iki tane 106'yı? Galiba tek hesabı aldık. Bu hesabı aldık yani. Bu hesapta şans var abi. Bu hesapta şans var. Aa, yapma. Yapma. Like gelmedi ki. Gelmedi ki. O ara atmadınız. O ara atmadınız, çok iyi biliyorum. Abi ben bir paket daha açmam lazım bu videoda ama bir dakika. Bu videoda bir paket daha açmam lazım galiba. Bu hesapta zaten çok fazla oyuncu var. Yani oyuncu takası bizi biraz sıkıntıya sokuyor aslında ama açacağım ya. Açasım çok var çünkü. Dayanamıyorum abi. Yapacak bir şey yok. Paket bağımlısıyım. Varsa oyuncum açacağım. Ya oyuncular tam yetiyorsa mesela açacağım abi. 102 de varsa açıyorum abi. Ay hepsi satılabilir lan 102'lerin. Abi yok ki. Neyse ya. Ya verdim abi. Bak kaç tane 104 verdim. İyi, bize bir 107 ve üzeri bir oyuncu bir tane gelsin artık lütfen ya. 109 da çıkabiliyor abi bu paketten. Ona göre açıyoruz. Paket bağımlısı olduğum için açıyorum. Bu paketi açmak mantıklı değil. 50 puanı yine bastım. Bastım paketi de. Basamadım, bastım. Hadi oğlum lütfen. Lütfen. Lütfen 107 falan. Fransa. Sağ bek kim lan? Nice kim bu? Abi 103 olma lütfen. 105 tamam neyse. 50 puan verdik, 30 puan aldık. Bu paketi daha artık açmayacağım. Yani gerçekten ya 106 çıksa 10 puan kar ediyoruz. 105 veya 104 çıkma ihtimali çok yüksek ve 105'te dahi 20 puan falan zarar ediyoruz. O yüzden abi çok mantıklı değil. Şimdi buradan bir tots parçalarımızı hesaplayalım abi. Bu hesapta ne kadar olmuş bir merak ediyorum. Çünkü yani Premier Lig tots gelmeden, daha ikinci haftaya geçmeden biriktirdiğimiz şeyler inanılmaz seviyede gibi duruyor. Şöyle bir bakıyoruz abi. Hemen seri bir şekilde bakıyoruz. İnanılmaz abi, bir tane iki tane abi 820 puan olmuş. 820 puan, neredeyse bir tane 109 alabiliyoruz şu anda. Gerçekten inanılmaz. Bugün iki tane Barcola çıktı bu hesaba. Bu hesap gerçekten çok güzeldi. Efsanevi bir paket açılımı oldu. Yani bu hesap özelinde gerçekten efsanevi, tarihi şanslı bir hesap oldu. Bu hesapla da Premier Lig Tots geldiğinde 5000 FC Points'lik, 4000 FC Points'lik falan da bir paket açılımı da gelecek. Yani heyecanlar dolu. Heyecan bayağı bir var yani arkadaşlar. İnanılmaz heyecan var içimde. Bu arada bu hesabı 5 milyar coins yapalım hemen. 101 seviye olmuş lan bu hesap. Oha. Hemen 5 milyar coins bu hesabı yapacağım sizlerle beraber. Gelelim şöyle tüm jetonları al dedik. 5.100 milyar coins oldu. Ve buraya da geldik. Buradan da abi oyuncuyu göstermek istiyorum. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Dehşet iyi bir oyuncu arkadaşlar. Kesinlikle herkes alsın abi. Mağazada puanınız varsa lig puanlarını falan biriktirin. Bu Müller var ya, inanılmaz bir şey. 26 antrenman ve 5 becerisiyle falan beraber uçurdu bizi.
Ne kadar Mascherano var mesela bu hesapta abi? Biraz gen yükseltsek mi acaba diyorum bütün hesaplara ama Mascherano'larım çok az kaldı. 12, 24, 36, güzel, 48, 52, 53. 53 de az ya. 53 az. Her hesaptaki Mascherano'ya bakacağım. Bu hesapta ne kadar var? Bu hesapta ne kadar var? Abi 108 daha çıkartamadık. 108 aldık. Hiç 109'luk oyuncum olmadı da çıkarmadım da 109'luk oyuncuya gerçekten inanılmaz derecede uzağız. Şimdi buraya bakıyoruz bir. Hemen 12, 24, 36, biraz daha fazla lütfen. 48, diğer hesaptan çok daha fazla olman lazım. 60 güzel. 64, 68, 72, 75. 75 fena değil. Bu hesapta da bir 75 falan var mıdır? Bu hesapta daha mı az vardı acaba? Ona da bir bakalım. Sonra da videomuzun sonuna gelelim abi. Hesaplardaki Mascherano sayılarını da öğrenmiş olduk bu vesileyle. Güzel oldu. Hemen abi buraya geliyoruz ve Vitinha'ya girip bakalım. Nedved'i falan da yükseltebilirim hatta. Bak Nedved'i falan da yükseltmeden bekletiyorum. Belki 109 falan sol kanat çıkar diye ama 109'lar geleceği için abi hiç kimseyi yükseltmiyorum yani. 12, 24 lütfen abi, 36 bitme, 48 de var tamam. Abi 49, 50 tane bile yok bu hesapta mesela. Bu hesap çok geride. Bir tek risk nedir hesabı iyi durumda. Yani risk nedir'e bir gen yükseltme yapabiliriz. Yapılabilir durumda. Gerçekten güzel bir şekilde gen yükseltme yapılabilir durumda risk nedir. 5 milyarda coins var. Bakarız duruma göre. Sol kanat sağ kanat falan zayıf zaten. Güzel oyuncular biraz çıkarmamız lazım ama gelecek haftanın şu uzatmalar paketleriyle falan beraber inanılmaz şeyler yapabiliriz. Arkadaşlar bu hesaba zaten 2 tane 109 tots alabiliriz. Yani gerçekten 2500 puan falan biriktirebiliriz. Şimdiden 800 puan oldu. Daha FC Points paketlerimiz de var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ama like atmadan gitmeyin ha. Yarın yine efsane bir videoda görüşeceğiz zaten. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.